İran kuzeyindeki Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde görevli piyade uzman çavuş Mesut Karadağ yıldırım düşmesi sonucu şehit oldu. Evlilik hazırlığı yapan Karadağ memleketi Muş'ta son yolculuğuna uğurlanacak.
Evlilik hazırlığı yapıyordu. Şehit haberi ailesini yasa boğdu. Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde görevli piyade uzman çavuş Mesut Karadağ yıldırım düşmesi sonucu şehit oldu. Karadağ'ın şehadet haberi memleketi Muş'un Tandoğan köyünde yaşayan ailesine ulaştı.
Başta ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun.
Baba ocağına Türk bayrağı asıldı, aile bireyleri taziyeleri kabul etti. otuz yaşındaki şehit uzman çavuş Mesut Karadağ düğün hazırlığı yapıyordu.
Altı ay önce nişanlı yapmıştık. İşte nasip olsaydı yazın düğün düşünüyorduk. Ama takdir ilahi böyleymiş.
Şehit Karadağ Tandoğan köyünde toprağa verilecek.